Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda İçişleri Bakanlığı'nın E-Devlet üzerinden verdiği seyahat izin belgesini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Türkiye.gov.tr'ye E-Devlet şifrenizle giriş yaptığınızda karşınıza gelen ekranda arama çubuğuna seyahat yazmanız yeterli. Seyahat yazarsanız en üstte e-başvuru İçişleri Bakanlığı şeklinde gelmekte. Burayı tıkladığınızda gelen ekranda zaten bir başvuru varsa burada gözükecek. Başvuru yoksa, yani yapmadıysanız buradan yapabileceksiniz. Yeni başvuru dediğinizde direkt zaten otomatik olarak seyahat izni işlemleri geliyor. Eğer farklı bir durumunuz varsa, farklı bir başvuru yapmak istiyorsanız yine buradan yapabileceksiniz. Biz şu an seyahat izni anlattığımız için onu anlatacağız. Seyahat izni işlemlerini seçtikten sonra belge türü seçmeniz gerekiyor. Çay üreticilerine seyahat izin belgesi ki bugün itibariyle başladı. Çay toplamaya gidecek işçilerin izin belgesi buradan verilecek. Farklı yöntemler de var. Onları da birazdan anlatacağım. Çay üreticiyseniz buradan, otobüsle seyahat etmek istiyorsanız otobüsle seyahat izin belgesi, özel aracınızla bir yerden bir yere gitmek istiyorsanız özel araç seyahat izin belgesini seçmeniz gerekiyor. Biz şu an çay üreticilerine seyahat izin belgesi üzerinden gidelim. 3 başvuruda aynı şekilde olmakta. Herhangi bir farklılık yok. Çay üreticilerine seçtik şu an seyahat izin belgesi için. Bulunduğunuz ili seçeceksiniz. Nereyi seçelim? Hangi ilde bulunuyorsanız zaten burada birçok il var. İşte Hatay diyelim mesela. Pardon, Adana diyelim. Oradan gidelim. Devam dediğinizde kişisel bilgileriniz gelecek. Bulunduğunuz adres, telefon numaranız, her şey geliyor zaten. Orada yapacağınız bir işlem yok. Şöyle alt kısmında başvurulacak taşra teşkilatını seçin diyor. Yani hangi şeye bağlısınız kaymakamlığa. Biz Adana'yı seçtik. Adana'nın bütün şeyleri geldi. Merkezdeyseniz valiliği, ilçelerdeyseniz kaymakamlıkları seçip daha sonra mesela Adana Valiliği diyelim. Burada beraberinizde gidecek işte eş, çocuk, bakmakla yükümlü olduğunuz anne, baba, onların TC kimlik numaraları, doğum tarihleri ve isimlerini en fazla 4 kişi olarak seçip başvuru yapabiliyorsunuz. Buradan yaptıktan sonra şöyle alt kısımda ek bir belgeniz varsa ekliyorsunuz ve şu an mevcut bulunduğunuz adresi eklemeniz yeterli. Ardından gidilecek ili seçiyorsunuz. Zaten 4 tane il mevcut.
İşte biz Giresun diyelim mesela. Giresun'da gidilecek adres seçiyorsunuz. Seyahat türünü ister otobüsle ister özel araç şeklinde seçip özel araç diyelim. Ve gidiş tarihinizi buraya girmeniz gerekiyor. Gidiş tarihinizi yazdıktan sonra zaten burada uyarıyor sizi. İşte seyahat izin belgesi verilmesi talebim işte buradan başvuru yapıyorum diyor. En az 30 gün süreyle bulunduğunuz yerden ayrılmamanız gerekmekte. Yaş çay hasadı maksadıyla gideceğiniz yerleşim yerinde sadece yaş çay hasadı ile ilgili işlerde ilgileneceksiniz. Farklı bir işle uğraşırsanız bu izin belgeniz iptal olabilir. Buradaki 6 tane maddeyi taahhüt edip başvuru onayına geliyorsunuz. Yukarıda belirttiğiniz durumları işte okuyup kabul ettiğinizi zaten evet yazın diyor buraya. Evet yazıp başvuru dediğinizde başvurunuz tamamlanmış oluyor. E-Devlet üzerinden başvuru bu şekilde. Bugün İçişleri Bakanlığı'nın bir açıklaması vardı. Zaten bu başvurunuz da SMS ile sonuçlanacak ve SMS şeklinde gelecek. Onaylanıp onaylanmadı. Telefonunuza gelen mesajdan anlayabileceksiniz. Yine E-Devlet üzerinden de sorgulama imkanınız mevcut. Bugün İçişleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamada Vefa İletişim Sistemi üzerinden 29 Mart'tan bu yana 1.980.795 başvuru yapıldığını belirtiyorlar. Bunların 806.767'si onaylanmış. Onaylanan seyahat izin belgelerinin işte bir kısmı tedavi amaçlı, bir kısmı geçici süreyle farklı illere gitme, bir kısmı da işte hastalık, vefat gibi durumlarla başvurulduğunu anlatmış. Çay üreticisi ve refakatindekilerin işte 4375 olduğunu falan genel bilgiler verilmiş. Buradan çay üreticileriyle alakalı ekstra bir başvuru, yani seyahat izin belgesi başvuru yeri var. Onu da belirtmiş olayım. Elektronik ortamda E-Devlet'in dışında ALO 199 Vefa İletişim Sistemi üzerinden de bugün sabah 9'dan itibaren başvurular başlamış bulunmakta. İster E-Devlet'inizi açıp bu şekilde başvuru yapın, isterseniz de ALO 199 Vefa İletişim Sistemi'nden başvurunuzu yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.